Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve betha minhuma ricalen kethiren ve nisâe. Vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللّٰهِ وَخَيْرُ الْهَدِي هَدِي مُحَمَّدٍ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. Evet, inşallah cahiliye meselelerinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. El-meseletu thâminetu ve selâthûn. El-ilhâdu fi's-sıfât. Ke kavli Teâlâ وَلَكِنْ ظَنَنْتُمْ اِنَّ اللّٰهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ. otuz sekizinci mesele Allah Azze ve Celle'nin sıfatları konusunda ilhad. Allah Azze ve Celle'nin şu sözünde olduğu gibi. Yaptıklarınızdan çoğunu Allah'ın bilmeyeceğini mi sanıyordunuz? Fussilet suresi ayet yirmi iki. Cahiliye halkının batıl işlerinden birisi de onların Allah Azze ve Celle'nin sıfatları hakkında ilhada düşmeleriydi. İlhad sözlükte eğilmek, meyletmek, mezar kazmak, haktan batıla meyletmek ve sapmak manasına gelen lehade fiilinden türemiştir. Dini bir terim olarak ise Allah Azze ve Celle'nin sıfatları konusunda haktan batıla meyletmektir. Ta'til, tahrif, tekyif, keyfiyetlendirme, temsil, örneklendirme ve teşbih, benzetme bunun kapsamına girer. İlhadın kısımları: birincisi, Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden yahut isimlerinin işaret ettiği sıfatlardan herhangi birisini inkar etmek. Cahiliye ehli Allah Azze ve Celle'nin Rahman ismini inkar ediyorlardı. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا.
Onlara Rahman'a secde edin denildiği zaman Rahman da neymiş? Bize emrettiğin şeye secde eder miyiz hiç derler. Ve bu emir onların nefretini artırır. Furkan suresi ayet altmış. İbn Kesir şöyle demiştir. Yani onlar Rahman'ı bilmiyoruz, tanımıyoruz demek istiyorlardı. Onlar Allah Azze ve Celle'nin Rahman ismiyle isimlendirmesini inkar ediyorlardı. Hudeybiye günü bunu inkar ettikleri gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlaşmayı yazana yaz, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla deyince müşrikler şöyle dediler. Biz Rahman ve Rahim'i bilmiyoruz. Fakat daha önce yazdığın gibi Allah'ım senin adınla başlıyorum şeklinde yaz. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle şu ayeti indirdi. Estaizu. Kul id'ullaha ev id'ur rahmane eyyemmâ ted'ûne felehul esmâul husnâ. De ki Allah diye çağırın, Rahman diye çağırın, ne ile çağırırsanız sonunda en güzel isimler O'nundur. Yani Allah'tır, O Rahman'dır. İsra suresi yüz on. Yine Allah Azze ve Celle başka bir ayette ise şöyle buyurmaktadır. Estaizu. وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ اَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ وَلَكِنْ ظَنَنْتُمْ أَنَّ اللّٰهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ. Siz ne kulaklarınızın, ne gözlerinizin, ne de derilerinizin aleyhinize, aleyhinize şahitlik etmesinden sakınmıyordunuz. Yaptıklarınızdan çoğunu Allah'ın bilmeyeceğini sanıyordunuz. Fussilet suresi ayet yirmi iki. Cahiliye insanından bir kısmı Allah Azze ve Celle'nin yaptıklarının çoğusunu bilmediğini zannediyorlardı. Oysa ki ilim Allah Azze ve Celle'nin sıfatıdır. Allah Azze ve Celle olmuş ve olacak her şeyi bilir. Allah Azze ve Celle ilmi her şeyi kuşatmıştır. Allah Azze ve Celle yaptıkları şeylerin bir kısmını bilmeyeceğini düşünmek Allah Azze ve Celle'nin sıfatı hakkında ilhad yani inkardır. İbn Mes'ud radıyallahu anh şöyle demiştir. Ben Kabe'nin örtüleri, örtüleri ile örtülmüştüm. Bir Sakifli ile iki Kureyşli yahut bir Kureyşli iki, ile iki Sakifli kendi aralarında konuşuyorlardı. Onlardan birisi ne konuştuğumuzu Allah işitiyor mudur? Ne dersiniz dedi. Diğeri sesimizi yükselttiğimiz zaman işitir. Sesimizi alçalttığımız zaman işitmez dedi.
Diğeri ise ondan bir şeyi işitiyorsa onun tamamını işitir. Sesli konuşmamızı işitiyorsa sessiz konuşmamızı da işitir dedi. Abdullah dedi ki bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme zikrettim. Bunun üzerine Allah şu ayeti indirdi. Siz ne kulaklarınız, ne gözleriniz, ne de derileriniz kendi aleyhinize şahitlik etmesinden sakınmıyordunuz. Fussilet suresi ayet yirmi iki. <coughs> Bunu Tirmizi rivayet ediyor. Bu hadiste onların Allah Azze ve Celle'nin işitme sıfatı konusunda ilhada saptıkları ve Allah Azze ve Celle'nin bu sıfatını hakkıyla takdir edemediklerini göstermektedir. Ayetin devamında Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. وَذَٰلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذ۪ي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ اَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. İşte bu sizin zannınız, Rabbiniz hakkında beslediğiniz zannınız sizi yıkma uğrattı, yıkıma uğrattı. Böylelikle hüsrana uğrayanlardan oldunuz. Şeyh Abdurrahman Es-Sa'di işte bu sizin zannınız, Rabbiniz hakkında beslediğiniz zannınız sizi bir yıkıma uğrattı. Böylelikle hüsrana uğrayanlardan oldunuz. Ayetini tefsir ederken şunu, şunları söylemiştir. <coughs> Allah hakkındaki kötü zan onun yüceliğiyle bağdaşmayan zanlardır. Rabbiniz hakkında bu çirkin zanların size, size yaptırdığı kötü fiiller en başta sizi, ailenizi ve dininizi hüsrana uğratmaya neden oldu. <coughs> Bu çirkin eylemler yüzünden Allah'ın azabı üzerinize hak oldu. Yani onun bu sıfatını inkar onların helakına sebep oldu. <coughs> Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Estaizu billah. وَذَرُوا الَّذ۪ينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ. Allah'ın isimleri hakkında ilhada sapanları terk et. <clears throat> Araf suresi ayet yüz seksen. Bu ayet hakkında İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. İlhada, ilhada saptılar, yani yalanladılar. Allah'ın isim ve sıfatlarını yalanladılar. <coughs> İki, Allah Azze ve Celle'nin onun kendisini isimlendirmediği ve vasıflandırmadığı şeylerle isimlendirmek. Hristiyanlar Allah Azze ve Celle'ye baba diye isimlendirmeleri, felsefecilerin Allah'ı Azze ve Celle'yi fail, illet, sebebin faili olarak isimlendirmeleri de böyledir. Üç, Allah Azze ve Celle'nin isimlerini ve sıfatlarını mahlukata benzetmek. <clears throat> Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرُ بْنُ اللّٰهِ وَقَالَتِ النَّصَارَى الْمَسِيحُ بْنُ اللّٰهِ ذَٰلِكَ قَوْلُهُمْ بِأَفْوَاهِهِمْ يُضَاهِئُونَ قَوْلَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ قَبْلُ قَاتَلَهُمُ اللّٰهُ أَنَّا يُؤْفَكُونَ. Yahudiler Uzeyr Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da Mesih Allah'ın oğludur dediler. Bu onların kendi ağızlarıyla uydurdukları sözlerdir. Daha önce inkara sapmış olanların sözlerine e, benzetiyorlar. Allah onları kahretsin, nasıl da saptırıyorlar. Tevbe suresi ayet otuz. Yahudi ve Hristiyanlar Allah Azze ve Celle'nin kullara benzetmiş ve kullar hakkında geçerli olan evlenme, çocuk sahibi, çocuk sahibi olma vesaire gibi sıfatları Allah hakkında da geçerli kılmışlardır. dört. Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden putların isimlerini türetmek. Nitekim cahiliye müşrikleri tapındıkları putları olan Lat'ın ismini Allah isminden, Uzza'nın ismini Allah Azze ve Celle'nin Aziz isminden, Menat ismini Allah Azze ve Celle'nin Mennan isminden türetmişlerdir. Bunu da e, İbn Abbas'tan ve Mücahit'ten nakledilmiştir. <clears throat> O halde kim Allah Azze ve Celle'nin kendisi hakkında ispat ettiği isimler ve sıfatlar konusunda ilhada saparsa cahiliye insanına benzemiş olur. Allah Azze ve Celle ise isimleri ve sıfatları konusunda ilhada sapmayı yasaklamıştır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذ۪ينَ يُلْحِدُونَ ف۪يهِ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Oysa en güzel isimler Allah'ındır. Bundan dolayı Allah'a onlarla tevessülde bulunarak dua edin. Onun isimlerinde ilhada sapanları terk edin. Onlar yakında yaptıklarının cezasını çekecekler. Araf suresi ayet yüz seksen. Bu tehdit cahiliye müşriklerini kapsadığı gibi bu ümmet içerisinde Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarının tamamını yahut bir kısmını reddeden Cehmiye, Mu'tezile, Eş'ariler, Maturidiler vesaire gibi bid'at ehli tüm fırkaları da kapsamaktadır. Onlar bu hasleti cahiliyeden miras almışlardır. Yine aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını sahih manalardan batıl manalara tevil eden kimseler de bu kapsamdadır. Mesela Allah Azze ve Celle'nin arşına istivasını istila manasına vermek, Allah Azze ve Celle'nin eline kudret manasını vermek vesaire gibi.
Maalesef günümüzde e, aynen Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını böyle ilhada saptırıyorlar. İstivadan maksat istila. Haşa, Allah Azze ve Celle arşını istila etmedi. İstila etseydi şöyle düşünülürdü. Demek ki Allahu Teala'da Allahu Teala'ya karşı savaşan karşısında biri vardır. O arşa hükmetmek istiyor. Allah Azze ve Celle de arşa hükmetmek istiyor. Ve Allah Azze ve Celle o kişiden savaştı ve onu mağlup etti, arşa oturdu. Arşa istiva etti. Bu anlam çıkar. Oysa ki istila değildir, istivadır. Allah arşa istiva etti, istila etmedi. Elinden kasıt, Allah Azze ve Celle'nin elinden kasıt ise kudret diyorlar. Allah'ın kudreti, gücü, kuvveti demek istiyor burada Allah Teala. Hayır, Allah Azze ve Celle elinin olduğunu söylüyor ve o elin, Allah Azze ve Celle'nin eli kendine has ve insanlara benzetmeme kaydıyla, ilhada, teşbihe kaçmama kaydıyla Allah Teala'nın eli vardır, kendine hastır, hiçbir kula, hiçbir mahluka benzemez. Allah Azze ve Celle'nin isimlerini ve sıfatlarının manalarını ve hakikatlerini inkar edip Allah Azze ve Celle'nin isimleri ve sıfatları herhangi bir mana içermeyen, içermeyen mücerred lafızlardır. Allah Azze ve Celle hayat sıfatına sahip olmaksızın haydır, işitmeksizin semi'dir, görmeksizin basirdir, rahmet sıfatına sahip olmaksızın rahimdir vesaire gibi diyen kimseler de günümüz cahiliyesine mensup kimselerdir. Bazıları ise isimleri kabul edip isimlerin delalet ettiği sıfatları inkar etmişlerdir. Oysa ki her isim bir sıfata delalet eder. Mesela Rahman ismi rahmet sıfatına, Gafur ismi mağfiret sıfatına işaret eder. Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını ispat etmeyen kimseler Allah Azze ve Celle'nin isimlerini de inkar ediyor demektir. Çünkü mücerred olarak lafızlar bir şeye delalet etmez. <clears throat> Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarında ilhat ancak bunu, bunun zıttı olan Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarında hak yolun bilinmesiyle anlaşılır. Çünkü eşya zıttıyla bilinir. Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarında istikamet üzere olmak ancak ehli sünnetin isim ve sıfatlardaki taksimini ve bu konudaki hak olan kaidelerini bilmekle gerçekleşir. Öncelikle isim Allah Azze ve Celle'nin kendisini isimlendirdiği şey. Sıfat ise Allah Azze ve Celle'nin kendisini vasfettiği şeydir. Allah Azze ve Celle her ismi mutlaka bir sıfata delalet eder. Fakat her sıfattan bir isim türetme yoluna gidilmez. Çünkü Allah Azze ve Celle isimleri E, tevkifidir. Akılla bilinmez. Mesela Rahman ismi rahmet sıfatına delalet eder. Fakat gazap Allah Azze ve Celle'nin bir sıfatı olmasına rağmen bundan yola çıkarak Allah Azze ve Celle El-Gâzib ismi verilmez. Çünkü naslarda, Kur'an ve sünnette böyle bir isim geçmemektedir. Evet.
Çok güzel.
Allah Azze ve Celle'nin sıfatları genel olarak iki, iki kısma ayrılır. Bir, subuti, iki, e, bir subuti sıfatları Allah Azze ve Celle'nin kendisi hakkında kitabında ve peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem sözleri, sözleriyle ispat ettiği sıfatlardır. Bu sıfatların tamamı kendisinde hiçbir şekilde noksanlığın olmadığı kemal sıfatıdır. Hayat, ilim, kudret, arşa istiva, dünya semasına inme, yüz, iki el vesaire gibi sıfatlar bu kısma girmektedir. Bu sıfatları Allah Azze ve Celle hakkında layık olduğu şekilde hakiki olarak semi' ve akil delille, e, akli delille ispat etmek farzdır. Subuti sıfatları. Subuti sıfatlar iki kısma ayrılır. A. Zatı sıfatlar. Bu sıfatlar Allah Azze ve Celle'den asla ayrılmayan ve Allah Azze ve Celle'nin bu sıfatlara vasıflandırılması sürekli olan sıfatlardır. Bu sıfatlar asla son bulmaz ve bu sıfatlardaki herhangi bir şey değişikliğe uğramaz. Mesela Allah Azze ve Celle hayat sıfatı zatından asla ayrılmayan ve bu sıfatla vasıflandırılması asla son bulmayan bir sıfattır. Onun Allah Azze ve Celle'nin bu sıfatı yeni değildir. Bilakis ezelden ebede kadar bu sıfatla vasıflandırılır. Yine Allah Azze ve Celle'nin semi' işitme sıfatı kendisinden asla ayrılmayan ve bu sıfatla vasıflandırılması ezelden ebede kadar devam eden ve asla son bulmayan bir sıfattır. Bunlar iki kısma ayrılır. Manevi sıfatlar Allah Azze ve Celle'nin kendisinden ayrılmayan ve yok olmayan sıfatlardır. Allah Azze ve Celle hayat, ilim, kudret, işitme, görme, izzet, hikmet, uluv, azamet gibi sıfatları bu kısma girmektedir. Haberi sıfatlar Allah Azze ve Celle'nin kendisi hakkında ispat ettiği, bize göre uzuv, organ olarak nitelendirilen fakat keyfiyeti nasıllığı bizce bilinmeyen Allah Azze ve Celle hakkında celaline ve kemaline yakışır bir şekilde kabul, kabul edilen sıfatlardır. Bunlar Allah Azze ve Celle'nin kendinden asla ayrılmayan ve bunlarla vasıflandırılması asla son bulmayan sıfatlardır.
Mesela yüz, iki el, iki göz vesaire gibi sıfatlar bu kısma girmektedir. Allah e, Azze ve Celle ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle hakkında bu sıfatları ispat ettiğinden dolayı biz de bu sıfatları hakiki manaları üzerine yaratılmışlara, kullara benzetmeksizin kabul ederiz. B. Fiili sıfatlar Allah Azze ve Celle'nin meşiyetine, dilemesine bağlı olarak dilediği zaman yaptığı, dilediği zaman yapmadığı sıfatlardır. Bunlar da iki kısma ayrılır. Malum bir sebebe bağlı, bağlı olan sıfatlar, Allah Azze ve Celle bu sıfatları buna gerektirecek sebepler vuku bulduğu zaman gerçekleşir. Mesela muhabbet, sevme sıfatı gibi. Şüphesiz Allah muhsinleri, ihsan edicileri sever. Maide suresi ayet on üç. Ayetinde Allah Azze ve Celle sevme sıfatını bir sebebe bağlamıştır ki bu da kulun ihsan etmesidir. Malum bu sebebe bağlı olmayan sıfatlar arşa istiva ve dünya semasına inme gibi sıfatlar bu kısma girmektedir. Biz bunların muayyen bir sebebini bilmiyoruz. Bazı sıfatlar ise duruma göre hem zati hem fiili sıfat olabilir. Allah Azze ve Celle kelam, konuşma sıfatı gibi. Bu sıfat aslen zati bir sıfat olmasına rağmen, çünkü Allah Azze ve Celle bu sıfatla ezelden ebede kadar vasıflandırır ve asla bu sıfat bu sıfatla vasıflandırılması söz son bulmaz. Konuşması meşiyetine yani dilemesine bağlıdır. Yani dilediği zaman konuşur. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ اِنَّ اللّٰهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا. Sizler ancak Rabbinizin dilemesi, e, dilemesi, izin vermesi sayesinde bir şeydi, bir şeyi dileyebilirsiniz. Şüphesiz Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Allah Azze ve Celle'nin meşiyetine taalluk eden her sıfatı onun Allah Azze ve Celle'nin ilmine ve hikmetine tabidir. Her işinde vuku bulan ki hikmetini idrak, idrak etmekten aciz olsa bile yakinen biliyor ve inanıyoruz ki Allah Azze ve Celle'nin yapmış olduğu her şey hikmetlidir. İki, selbi sıfatları Allah Azze ve Celle kendisi hakkında kitabında ve peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem sözleriyle iptal ve reddettiği sıfatlardır. Bunlar Allah Azze ve Celle hakkında noksanlık bildiren sıfatlardır.
Ölüm, uyku, cehalet, unutmak, acziyet, yorulmak vesaire gibi sıfatlar bu kısma girmektedir. Bu noksanlık bildiren sıfatları zıddı olan kemal sıfatları Allah Azze ve Celle hakkında ispat etmekle beraber Allah Azze ve Celle'den nefyetmek, reddetmek farzdır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Ve tevekkel alel hayyillezî lâ yemût. Ölmeyen hayat sahibine Allah'a tevekkül et. Furkan suresi ayet elli sekiz. Bu ayette Allah Azze ve Celle kendisi hakkında ölümü nefyetmiştir. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. وَمَا كَانَ اللّٰهُ وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعْجِزَهُ لِيُعْجِزَهُ مِنْ شَيْءٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ. Ne göklerde ne de yerde Allah'ı Allah'ı Azze ve Celle'yi aciz bırakacak bir güç vardır. Yani hiçbir güç yoktur Allah'ı aciz bırakacak. Evet. Bu ayette de Allah Azze ve Celle acziyeti kendisinden nefyetmiştir. Evet. İnşallah bu kadar. Bu e, Allah Azze ve Celle'nin isim sıfatlarını inşallah iki bölüme ayıracağız. E, ikinci derste e, inşallah e, tamamlarız. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.